Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün işleyeceğimiz konu bizi çekici kılan şeyler nelerdir? Çekici olmak, yani insanların dikkatini çekmek çok önemli değil mi? Bazen dersin ki ben güzel değilim ama alımlıyım. Ben yakışıklı değilim ama karizmatiyim. Ben çekiciyim, ben havalıyım. Peki nasıl oluyor bu? Şimdi bir belgesel var. Bu belgeselde 100 tane farklı yaş grubundan ve farklı kesimden insanlar bulunmakta. Ve bunlara farklı deneyler yapılıyor ve ben bu deneylerin sonuçlarıyla neler çekici kılınıyor onlardan bahsediyorum. Bu arada bugün bir meyve yemeye başladım. Sizle de paylaşmak istiyorum. Meyvenin adı kamkat. Şu. Şöyle göstereyim size, hatta şöyle göstereyim. Bu böyle minik bir portakal. Ancak bu portakalın şöyle bir özelliği var bu kamkatın. Böyle küçük bir portakal ağacı düşünün. Ondan böyle böyle tane tane dallarda oluyor. Bunun özelliği şu, şu an yememek için kendimi zor tutuyorum. Bunun içinde öyle bir C vitamini var ki her gün bundan bir adet ağzınıza attığınızda C vitamininizin oldukça bir kısmını vücudunuza alıyorsunuz. Hatta tamamını aldığını söylüyorlar ama o kadar lezzetli ki ben bir taneyle yapamıyorum. Bir 3-5 tane yiyorum. Bence siz de kamkatı deneyebilirsiniz. Pahalı bir meyve ama günde bir tane almak şartıyla böyle bir kamkat attığınızda ağzınıza aslında çok da pahalı olmuyor. Çünkü küçük olduğu için bir yarım kilo falan aldığımda içinde bir 50-60 tane oluyor. Yani rakamı pahalı olmasına rağmen besin değeri oldukça kuvvetli. Şimdi hazırsak yavaş yavaş bahsedelim. Şimdi öncelikle danstan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Türkiye değil dünyada en çok tercih edilen kurslardan birisi dans kursları. İnsanlar ağırlıklı önce ergenlik döneminde hip hop dansa gitmeye başlıyoruz. Break dans yapmaya başlıyoruz. R&B tarzında müzikler dinleyip, rap müzikler dinleyip dans kurslarında hatta hip hop'a uygun dans figürleri öğreniyoruz değil mi? Sonra ergenlikte salsa, cha-cha şeklinde danslara merak salıyoruz. Sonra birazcık daha büyüdüğümüzde tango, bachata, modern danslar gibi danslara merak salıyoruz. Hatta çok küçüklüğümüzde baleye gönderilebiliyoruz. Mesela ben baleye gitmiş bir insanım ve hayatımın en doğru kararlarından birisi olduğunu düşünüyorum. Tekrardan devam ediyoruz. Bir de doğal yetenek. Hani çok güzel dans ediyorum diyorsunuz. Bunun içinde oryantaller var. İşte mesela karizmatik erkekler çok güzel. Mesela vals dansı var gibi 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 bir sürü dans figürü var değil mi? Şimdi düşünün bakalım, dans eden birisini düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Wow diyorsunuz değil mi? Mesela düğün dansı için bir sürü paralar veriliyor. Ve çok güzel bir düğün dansı izledim ben. Vals yapan iki tane bir çift izledim. Gerçekten de muhteşem bir danstı. Hatta bu dansı izlediğimde bütün kız arkadaşlarımla birlikte böyle dedim. Ben de bu dansı yapmak istiyorum evlendiğimde. Gerçekten etkiliyor. İnsanlar wow Alkışlar ve kışkırtıyor insanları bir şekilde. Hatta hayvanlara gidelim biraz. Hayvanlarda tavus kuşlarını düşünün mesela. Gösterişi sever tavus kuş bir erkek. Özellikle kuşlar, papağanlar, bir bilimum hayvanlar karşı cinsiyle münasebete girmeden önce erkek hayvan figürler yapmaya başlar. Özellikle bir tilgiyle sansarın dansı var mesela. Muhabbet kuşunun hoşlandığı diğer muhabbet kuşundan önce bir dansı bulunmaktadır. Yani dans aslında insan beyninde iyi dans hareketi yaptığınızda pozitif bir şey olmaktadır ve kişiyi çekici kılmaya başlar. O yüzden bir dans kursuna yazılıp güzel dans etmeniz önemlidir. Gidip de zeybek, mesela zeybeği çoğu kişi sever ama gidip de saçma sapan danslardan bahsetmiyorum. Çok iyi bir vals yapan bir erkek dikkat çekicidir bence. İyi bir tango yapan bir erkek dikkat çekicidir. Aynı şekilde hanımefendiler için de geçerli. Ya da modern dans yapan kadın erkek değerlidir. Bunun içinde salsa ve tangoyu da koyabilirsiniz tabii. Onun dışındaki hip hop benim yaşıma çok uygun değil ama sizin yaşınıza belki uygun olabilir ve iyi bir R&B hip hop dansı yapan birisini izlediğinizde hoşunuza gidebilir. Dans önemlidir çünkü vücuttaki tüm negatif elektrik yere doğru iner. Pozitif elektrik dışa yansır. Elleriniz, kemikleriniz, kaslarınız, her şey rahatlar ve istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ve insanlar, bu dans nereden ortaya çıkmıştır? Özgürlüğün simgesidir dans ve kendini doğru ifade edebilmenin simgesidir dansın çıkış noktaları aslında. Bale mesela, bir bale yapan bir hanımefendi yaşı 80'e bile gelse her zaman bir dik duruşu olur. Elini, kolunu, bacağını çok güzel bir şekilde hareket ettirebilir. O yüzden çocukluğunuz için de bale önemlidir. Birinci, sizi çekici kılmasını istediğiniz bir şey istiyorsanız birincisi güzel dans edebilmenizdir. O yüzden hemen buraya yazdık güzel dansı. Geldik üniformaya. Şimdi yapılan birçok test var. Üniformadan üniformaya değişiyor tabii ki. Yapılan testlerde pilot, polis, temizlik personeli, fast food personeli, okul üniforması giydirilen kişilerle ilgili bir test yapılmış ve bu test yapıldığında asker üniforması, polis ve pilot üniformaları hanımefendiler için tercih edilme sebebi, sağlık personeli üniforması tercih edilme sebebi. Beyefendiler için de yine aynı şekilde sağlık personeli üniforması, pilot üniforması beyefendiler için de çekici kılmış ama mesela bir polis veya diğer üniformalar çok çekici kılmamış kadını. Erkekler çok fazla üniformaya takılmıyor ama kadınlar üniformaya daha fazla takıldığı da testlerle ortaya çıkmış. İndik aşağıya, çekici bir insanın, yani saçının başının düzgün, yüzünün düzgün, kıyafetinin düzgün olduğu bir insan suçtan beraat eder mi diye bir test yapılmış. Aynı suçtan yargılanan iki tane kadın. Birisi A odasında, birisi B odasında. B odasındaki kadının saçı başı dağınık, üstü yırtık pırtık ve bir suçtan yargılanıyor. Tabii ki ölüm cezası olabilecek bir suçtan bahsetmiyorum. Basic bir suçtan bahsediyorum. O kadına direkt hapis cezası verilirken diğer odada güzel giyimli, bakımlı, saçı başı toplu bir kadın aynı suçtan beraat bile edebiliyor. Yani hatta bazı suçlulara avukatlar şöyle bir cümle kullanır. Lütfen takım elbise giy, tıraş ol ve hakimin karşısına öyle çık. Hatta davalar sonuçlanırken iyi halden indirim alma da bundan kaynaklıdır. Ya da mahkeme sırasında iyi davranıştan şu kadar şu kadar indirim almıştır denir ya işte mesela. Çünkü suçunu kabul etmişsindir, af dilemişsindir ve iyi hal indirimi alabilirsin. O yüzden dış kıyafet, görünüş, tip oldukça önemlidir. Maalesef yapılan araştırmalara göre açık tenli insanlar esmer tenli insanlara göre daha çok çekici olarak kanıtlanmış, kışkırtıcı olarak ama esmer tenliler daha çok kışkırtıcı olarak açıklanmış. Devam ediyoruz. Hero etkisi diye bir etki var. Yani gülümsemenin etkisi, yani güzelliğin etkisi. Siz hero etkinizi güzel kullanmanız gerekiyor. Nedir? Saçınız, başınız, kıyafetiniz, bakışınız, konuşmanız, ses tonunuz, hareketlerinizi adım adım, tane tane ve kendinizden emin bir şekilde yaptığınızda karşınızdaki insanı hero etkisine, yani büyüye alırsınız. Bir güzellik büyüsü denir. Buna bir yakışıklılık büyüsü denir. Peki bunu nasıl yapacağız? Karşıdaki insanın gözlerine bakarak yapacaksınız. Hafif tebessüm ederek yapacaksınız. Ellerinizi göbek üstü olarak kullanarak yapacaksınız. Sakin hareketlerle, yumuşak bir ses tonuyla yapacaksınız. Geçtik. En son olarak da komik olmak bizi çekici kılar mı? Yıllardan beri bu yapılıyor. Cem Yılmaz'dır, Okan Bayülgen'dir, Beyazıt Öztürk'tür. Bunların komikliği onları çekici kıldı mı sizce? Yapılan araştırmalara göre evet, komik erkek bir kadına her zaman çekici geliyor. Tabi istisnalar kaideyi bozmaz ama yılışık laubalilikle komiklik arasında fark olduğunu da hatırlatmak isteriz. Yani laubali, belden aşağı espriler yapan, ağzını gevşete gevşete konuşan, sürekli kendi güldüğüne kahkahayla gülen kişiden bahsetmiyoruz. Gerçekten güldüren, gülen ve akıllı espriler yapan insanlardan bahsediyoruz. Şimdi bir tane testten bahsedeceğiz. 11 saniye 7 saniye kuramı. Şu anda size bir sürü fotoğraf göstersem ve bu fotoğrafları 18 saniye içinde size göstersem ve elimde 4 tane farklı kadının veya farklı erkeğin fotoğrafı olduğunu düşünün. 18 saniye içinde bu 4 farklı fotoğraftan bir fotoğrafı daha fazla gösterdiğimde sizin beyniniz o en son gösterdiğim fotoğrafa daha aşikar olacaktır ve hangisini beğendiniz dediğimde mesela çok beğendiğiniz C kişisi ve size sürekli fotoğrafı gösterdiğim A kişisi arasında çekimser kalırsınız ve şu cümleyi kullanırsınız. A ve C. İşte bu hero etkisinin yanı sıra beynimizle alakalı bir etkidir. Çünkü sürekli alışkanlık yapan bir etkidir. Hatta atasözü vardır. Gözden uzak olan gönülden de uzak olur. Yani ne kadar çok gözünüzün önünde bir insan olursa o insanı daha çok fazla hatırlar, o insanı daha fazla dillendirmeye başlarsınız. Bunu da cevapladıktan sonra diğer sizi kışkırtan ya da çekici kılan şeyler vardır tabii ki. Nedir mesela? Bazı insanlar maddi olumlamadır.
Maddiyatta karşıdaki kişi ona çok çekici gelebilir. Nedir? Zengin olması, parası ya da evinin arabası olması. Bazı insanlara maneviyat çekici gelir. Nedir? Konuşmaları, hareketleri, tavırları, davranışları, bir kediye su vermesi, bir köpeğe yardım etmesi, bir fakire yardım etmesi manevi duygularıdır. Yani her şekilde dört dörtlük olmak için çabalamamız gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.